Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Car Parking Multiplayer oynuyorum ve C P M Mistik Çizimler serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar motor çizimi yapmayı düşünüyorum. Burada uygun araba yok. Yani olmayabilir. Onun için buradan hemen motor çizimlik bir araba almayı alacağım. Arkadaşlar bu Tofaş uygun gibi duruyor. Şimdi hemen dış dizayna geldim şimdi. Rengini şöyle bir beyaz. Tamam, şu anda rengi gayet güzel. Şimdi buraya siyah bir tane sticker koyuyorum. Gerçekten bayağı yorucu olacak. O zaman şöyle. Çünkü bunu yapmak çok uzun sürecek arkadaşlar. Onun için haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yarım saat falan oldu ve bunu yapabildim. De motoru beygirini internetten baktım. V dört dediği dört silindirli motor. Şimdi arkadaşlar bu antifriz oluyor. Bu sarı üstünde nokta olan şey. Antifriz soğuk havalarda arabanın çalışmasını sağlıyor diye biliyorum. Sonrasında burada doksan iki beygir V dört motor var. on iki volt yetmiş iki amper akü, akünün kabloları da var. Şurada fazla belli olmuyor ama fren yağı var. Burada da motor yağı var arkadaşlar. Bu da zaten radyatör. <clears throat> İşte bu şekilde oldu. İsterseniz bu arabayı bir sonraki bölümlerde birazcık daha geliştirebilirim. Ve arkadaşlar oyunda da bu şekilde duruyor. Böyle gözüküyor oyunun içerisinde de. İsterseniz bu arabayı yapılabiliyorsa bin altı yüz doksan beş beygir bile yapabilirim. bir nokta altı I E, I E karbüratör değil, farklı bir şeyle benzini şey yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte bu şekilde arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.